TEF işletmesi ABC ortak ürünlerini üretmektedir. Bunların üretilmesi esnasında esas üretim gider yerinde oluşan, toplanan ortak maliyetler 285.000 TL'dir. Bu 285.000 TL'yi A, B, C arasında paylaştıracağız. Bizim için önemli olan bir maliyet, iki anahtar. Dolayısıyla anahtarların toplamı lazım. Evet, burada anahtar için ne söyleyeceğiz? Yöntemin adı ne ise anahtar odur. Peki yukarıdaki bilgilere ve katsayılı üretim miktarı yöntemine ya da diğer adıyla eş ürün miktarı ya da eşdeğer birim sayısı yöntemi de denebiliyor buna. Buna göre katsayılı üretim miktarı yöntemini kullanarak A mamülünün evet birleşik maliyetten aldığı pay ya da birleşik maliyetten düşen pay ne kadar? Yani 285.000'den A ne kadar pay alacak? Peki yöntem ne? Katsayılı üretim miktarları. Diğer adıyla eşdeğer birim sayısı ya da eş ürün sayısı gibi isimler de söylenebiliyor. O zaman demek ki katsayılı üretim miktarlarını bulacağım. Bu benim anahtarım olacak. Peki lütfen çok dikkat. Katsayılı üretim miktarları bulacağım ve bu benim dağıtım anahtarım olacak. Anahtar. Tamam. Şimdi nasıl bulacağız sevgili arkadaşlar? Çok dikkatli. Şu şekilde üretim miktarları ile katsayıları çarpacağız. Evet, çarpı ve eşittir diyeceğiz. O zaman 1500 çarpı 5 7500. 4500 çarpı 2 9000. 4000 çarpı 3 12.000. Dolayısıyla şu anda hepsinin tek tek anahtarlarını bulduk. A'nın 7500, B'nin 9000, C'nin ise 12.000. Toplarsak 28.500 anahtar etti. O zaman toplam anahtarı bulduk mu? Güzel. O zaman toplam ortak maliyeti toplam anahtara böl. Dağıtım oranı. Evet, toplam maliyet 285.000 bölü 28.500. O zaman anahtar başına 10 lira düşüyor. Yani adet başına 10 lira. Peki kimin payı isteniyor <clears throat> sevgili arkadaşlar? A'nın. Evet, A'nın anahtarına bakın 7500. Anahtara bakın, dikkat. Çıkan sonucu anahtarıyla çarpacağız. O zaman 7500 çarpı evet 10 eşittir 75.000. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa seçeneği. Eğer arkadaşlar C'yi sorsaydık bakın 10 anahtarı da 12.000, 12.000 çarpı 10 diyecektik. O da 120.000 alacaktı. Ama biz ne istiyoruz burada sadece? A'nın ya da A mamülün aldığı payı istiyoruz. Dolayısıyla 7500 çarpı 10 75.000 TL olarak sevgili arkadaşlar hesaplamış olacağız.